Bugün sekiz Ocak iki bin yirmi Cuma. Şu an Tarsus'ta İsmetpaşa Mahallesi'nde kurulan Cuma pazarındayız. Burası parkın hemen yanında Rasim Dokur Bacası'nın yanında kurulan bir pazar. Şimdi bu pazarı gezelim bakalım. Evet, bu pazar Tarsus'un en ucuz pazarlarından bir tanesi. Bakın burada maydanozun demeti elli kuruş. Ispanak üç lira yazıyor. Brokolinin kilosu bir buçuk lira. Karnabahar iki lira. Pazarda limonun kilosu iki lira, iki buçuk lira. Portakallar üç kilo on lira. Fiyatlar oldukça iyi. Bakın mandalinanın kilosu dört kilosu on lira.
Hadi çekirdeksiz, çekirdeksiz, çekirdeksiz.
Kolay gelsin ustam. Şu lahanalar beş lira mı? Evet. Bunların fiyatları ne kadar? dört lira. Karnabahar bakın bir buçuk lira. Bu zamanda patlıcanın kilosu üç lira.
Domates yok ya.
Evet, böyle bir domatesin olma nasıl arkadaş? <laughs> Domatesler çeri değil mi? Antalya domatesleri. Kilosu ne kadar? sekiz lira. sekiz lira. Yine de iyi sayılır. Yani şu zamanda fasulye, yeşil fasulye beş lira. E, inanması çok güç. Kolay gelsin. Bakın marullar iki liradan başlıyor. Fiyatlar çok iyi. Elma bir buçuk, iki buçuk. İthal muzun, ana muzun kilosu yedi buçuk lira. Darapınar hurması. Ustam hurma ne kadar?
Altı beş.
altı beş. Darapınarı da buranın tam bir hurma deposu Tarsus. Hurmanın büyük çoğunluğu oradan gidiyor. Bakın şu domates hala tarla domatesi. Bu zamanda ocağın sekizinde kilosu üç buçuk lira. Kolay gelsin. Havuç iki buçuk lira mı? Yeşil soğan ne kadar? O da iki buçuk lira. Kolay gelsin. Ben şu sağ tarafa gitmek istiyorum. Bakın. Açık tarla patlıcanı. Kilosu sadece iki buçuk lira. Hatta arkada seçersiniz iki liraya, bir buçuk liraya dahi var. Bu zamanda kabak. Bakın kabak da bir liraya kadar var. üç lira en iyisi. bir buçuk liraya da şöyle bakınca kabak bayağı iyi sayılır bu mevsimde. Ustam kolay gelsin. Yani bu zamanda bu fiyatlar gerçekten çok iyi ya. Bunlar Tarsus'un mu? Tarsus'un kabağı hala çıkıyor ha. Bunlar açık tarla mı?
Bu sera şu an.
Ha, şu anda sera. Ama ona rağmen fiyat çok iyi.
Açık var yani, açık da var.
Açık da var yani, değil mi? Bu sene havalar iyi gitti.
Patlıcan da öyle.
Evet, kolay gelsin.
Ustam kolay gelsin. Tarsus Gezi Rehberi YouTube kanalı için çekiyorum. Pazarın bereketini, ucuzluğunu çekiyorum. Kolay gelsin burada.
Ne çekiyorsun ha?
Pazarı çekiyorum, fiyatları çekiyorum. Tarsus'u anlatıyorum kanalımda. Ee, portakallar Tarsus mu? Portakallar Tarsus portakalı mı?
Tarsus'u.
Kilosu ne kadar?
Valla bizim burada normalde dört liradır. Müşterinin hizmet etmek için üç kilo on lira satıyoruz ama üç kilo on lira alan yok yani.
<laughs> üç kilo on lira bile ana İstanbul'da kilosu.
Valla şu güzel portakal üç kilo on lira alan yok.
Evet, belki de İstanbul'da bunun kilosu sekiz liradır.
Normalde dalında üç buçuk lira dalında.
Evet.
üç buçuk dalında biz burada üç kilo on lira satıyor.
Allah kolaylık versin. İyi günler. Ispanağın kilosu iki buçuk lira. Kolay gelsin. Hoş buldum. Limonun kilosu iki lira. Bunlar dikenli limon mu? Tarsus'un dikenli limonu değil mi?
Evet.
Bakın ne kadar güzel, taptaze. iki lira. Yani şu zamanda.
Dalında dört lira, burada iki lira.
Dalında dört lira mı? <laughs> O da işin ironisi değil mi?
Halkımız için iki lira.
Hadi kolay gelsin size. Bakın sera bile olsa salatanın kilosu bu zamanda üç lira, çok iyi yani. Domates bak arkada iki, bir, bir buçuk lira. Brokoli iki lira. Yani fiyatlar çok uygun. Evet, bu ara hurma çok bol Tarsus'ta. Yine Darıpınar hurması. Burada kilosu beş lira. Ben başka yerde dört lira, üç lira da gördüm. Tarsus'un yağlı göbekli marulu çok meşhurdur. Yani burada çok sayıda üretiliyor. Türkiye'nin her yerine buradan gidiyor bu marullar. Yani bunların tanesini iki liraya, üç liraya alabiliyorsunuz. Ustam kolay gelsin. Bunlar Tarsus portakalı değil mi? Kilosunu söyler misin? Fiyatı ne kadar? üç kilo on lira. Evet, Tarsus pazarında İsmetpaşa Mahallesi'nde. Yani şu dalından koparılmış. Daha yeni bakın yapraklarına baktığımızda o kadar taze ki. Yani üç kilosu on lira. Yine limonların ta kilosu iki lira, üç lira. Arkada ben seçeceğim dersiniz de bir liraya dahi limon var. Bakın maydanoz yine elli kuruş. Bunlar Tarsus marulu değil mi? Tarsus marulu. Ya müthiş fiyatı. Tanesi iki lira yani var ya. Hiçbir şey değil ya. Tarsus'ta e, yeşilliği almak için en ucuz pazar herhalde burası. Burada her yerde bağ elli kuruş. Kolay gelsin. Yeşillik bol maşallah. Fiyatlar da çok iyi. Kolay gelsin. Kolay gelsin diyorum. Patatesin fiyatı çok iyi. Bir buçuğa da var, ikiye de var. Üç kilosu beş liraya da var. Kolay gelsin. Siz nereden getiriyorsunuz bunları? Nereden getiriyorsunuz bu portakalları? Kendinizin portakalları. Nereden?
Ha, Polatlı'dan getiriyorsunuz. Kendi bahçenizin portakalları. Bunların kilosu ne kadar? dört lira kilosu. Kolay gelsin size. Muzun kilosu yedi buçuk lira, altı buçuk lira. Herhalde Türkiye'nin hiçbir pazarında bu fiyatlara muz bulunmaz. Pazarda bol miktarda hurma var. Evet, yine bir karnabahar, brokoli. Kolay gelsin ustam. Fiyatlar çok iyi maşallah. Nereden bu brokoli? Tarsus brokolisi. Karnabahar da mı buradan? Vallahi memlekette her şey beleş.
on liraya satıyoruz abi. Bir on on beş gün önce on lira, sekiz lira.
Öyle mi? Ha, şimdi borlaştı. Fiyat ucuzlaştı yani. Tam sırası aslında o zaman. Kolay gelsin. İstanbul'da ucuz diyorsun mesela. Anlat bakalım neler ucuz? Mesela muz değil mi? yedi buçuk lira, sekiz buçuk lira.
Mesela kestane ucuz.
Kestane yarım kilo on, kilosu on lira. Vallahi çok iyi. Bu zamanda. Darıpınar hurması ne kadar?
altı lira.
altı lira. Bak başlıyor dört lira, beş lira ne göre. <laughs> Ama İstanbul'dan ucuz, doğru söylüyorsun. İstanbul'da kilosu ne kadar bunların? Belki on lira falan değil mi herhalde? En az, en az on liradır. Hadi kolay gelsin.
Hadi King bir lira, King bir lira.
Evet bakın King mandalina'nın kilosu bir lira diyorsun. İnanılmaz bir şey ya. Yani kilosu bir liraya mandalina.
Aldı, aldı, aldı.
Mandalinalar da taptaze yani. Ustam bir lira diyorsun, şaşırdım şimdi ben. Kilosu bir lira bakın mandalina. Taptaze, dalından yeni kopmuş gibi.
Bu bizim kendi malımız ya.
Öyle mi? Nerenin? Tarsus.
Çiçekli, evet.
Çiçekli köyünün.
Evet.
Kolay gelsin.
Sağ olsun, teşekkür ederiz.
Şimdi pazarda hiç pek bilinmeyen meyve gördüm. Bizim buralarda meşhurdur. Ustam bunun adını yazmamışsınız ya. Bilmeyen nasıl bilsin bunu şimdi? Ben biliyorum da. Murt. Hatay'dan geliyor bunlar.
Evet.
Bu murt bizim bu Mersin yöresinde Akdeniz'de çok e, bilinen bir meyve. Tabii İstanbul'da falan fazla bilmezler bu meyveyi. Bakın. Aslında var ya çok faydalı bir meyve ama işte biraz kekli bir tadı olduğu için insanlar bunu pek yemek istemiyorlar değil mi ustam? Yani yarım kilosu beş lira, herkes yemir yani. Aslında yenmesi gereken bir meyve bu meyve. Şimdi burada gördüğüm turplara bakıyorum. Havuçlara, ha, havuç Tarsun değil değil mi? Sadece turplar Tarsun. Havuç Beypazarı mı?
Havuç Kırıkhan'ın.
He.
Ee, turplar Kadirli'nin.
Kadirli'nin, ha bizim orası öyle Çukurova'nın yine. Tabii
Pancar, pancar buranın.
Pan-
Kırmızı pancar normal Kadirli'den geliyor.
Pancar.
Ceviz İzmir'den geliyor.
Evet.
Siyah havuç Konya'dan geliyor. Hatay'dan geliyor.
Bu siyah havuçun kilosu ne kadar?
beş lira böyle.
beş lira. Bu şalgam yapmada kullanılan turp şunlar mı oluyor?
Evet, şalgam turp Evet, evet.
Çelen miydi bunların ismi? Onların kilosu ne kadar?
Aynı fiyatlar aynı.
beş lira. Evet.
İkisi kardeş zaten. Birbirini tamamlıyor.
Evet. Kolay gelsin.
Evet, Tarsus aslında tam bir kabak memleketi. Yani Turfanda kabağın en çok olduğu şehir herhalde Tarsus'tur. Şu limonları görüntülemek istiyorum aslında. Oldukça iri bir limon, değişik bir cins herhalde bu. Kilosu da sadece bir lira. Evet, yine burada bir limon satan yerdeyim. Usta bunlar dikenli limon değil mi Tarsus'un ünlü? Tarsus'un bu dikenli limonları çok meşhur. Sizin evin?
Bunların ismi Enter olarak geçiyor.
Ha, Enter. Enter limon. Evet. Kolay gelsin usta. Kolay gelsin. Bunlar köy yumurtası değil mi?
Evet abi.
Hangi köyün?
Abi bu Manas.
Manas'ın.
Evet abi.
Manas, şimdi Beylice yeni ismi değil mi?
Evet, Beylice abi.
Bu Toroslara Çamlı'ya çıkarken yolun kenarındaki bir köy.
Evet abi.
Oradan siz getiriyorsunuz bunları. Tanesi tanesi bir lira mı gidiyor?
Evet abi. Evet, tanesi bir lira abi.
Tanesi bir lira. Zaten bu ara yumurtanın fiyatı çok yükseldi.
Nereden geliyorsunuz abi?
Tarsus Gezi Rehberi YouTube kanalı. Kolay gelsin. Evet, bugün de Tarsus'ta Cuma Pazarı'ndaydık. Cuma Pazarı İsmet Paşa Mahallesi'nde. Hemen Rasim Dokur eski fabrikasının olduğu bacanın yanında kurulan bir pazar burası. Yani ben Tarsus'ta çok pazar yeri gezdim. Ee, burası gördüğüm en ucuz pazar yeri. Yani gelip burada hesaplı bir şekilde alışveriş yapmak isteyen Tarsuslular Cuma günleri buraya geldiğinde buradan işte demin fiyatları gördük. Hatta şunu söyleyebilirim, yani akşamleyin bu fiyatlar düşüyor. Yani ellerinde kalmasın diye fiyatları daha da düşürüyorlar. O konuda bilgi vereyim. Evet, bir başka Tarsus'ta, bir başka Tarsus'un güzelliğinde buluşmak üzere. Hoşçakalın.